Bakın size bir ayet daha okuyacağım Kur'an-ı Kerim'de yine. Bakara suresi 275 numaralı ayeti okuyorum. Ellezine ye'kulûne riba la yekumûne illa kema yekumüllezî yetehabbatuhu şeytanu minel mes. Allahu Ekber, ne korkunç bir hadise. Rabbimiz bizatihi haber veriyor. Faiz yiyenler, faiz yiyen, faiz alan, faiz veren, ziraatını, ticaretini faizli krediler üzerine inşa ve bina eden insanlar. Allah ya Rabbi, ne korkunç. Faizli kredilerle ziraat yoluyla, ticaret yoluyla kazanç temin edenler. La yekumune, mezarlarından kalkamayacaklar, illa ancak şöyle kalkacaklar. Kema yekumul lezi yetehabbatuhu şeytanu minel mez. Sanki şeytan çarpmış da ağzı burnu kapışmış, karışmış, ağzından burnundan salyalar akan saralı cinnet getirmiş, cin çarpmış, şeytan çarpmış gibi perişan olarak mezardan kalkıp mahşere böyle gelecekler. Ayet. Faiz yiyenler, Allah! Cin çarpmış, saralı, eli ayağı tutmayan, titreyen, gözü kulağı dengesini kaybetmiş, ağzından salyalar boşalan, burnundan sümükler boşalan, idrarını tutamayan, pisliğini tutamayan, mecnun, saralı, cin çarpmış insanlar gibi pislik döke döke Allah'ın huzuruna geleceklerdir. Faiz yiyenler, faizli kredi alanlar. Ayet okuyorum. Kimseyi dinlemem. Korkunç bir hadise. Biz Müslümanlara hitap ediyoruz. Benim muhatabım Yahudiler değil. Benim muhatabım Hristiyanlar değil. Benim muhatabım bizi dinleyen Müslümanlardır. Allahu Teala nehyediyor. Faiz üzerine ticaretinizi bina etmeyin. Yakarım sizi, cezalandırırım diyor Cenab-ı Hak. Yahudi'ye karı. Onun cezası, hesabı başka ya. Ona bakma sen Yahudi'ye ya. Sen kendine bak. Sen Müslümansın. Evet. Onu takip eden ayet-i kerimede yemhakullahu riba ve yurbis sadakat. Allahu Teala tehdit ediyor. Rezzak mutlak o. Buyuruyor ki yemhakullahu er-riba. Allahu Teala faizli krediler, faizli hesaplar, faizli dolaplar, faizli işlemler sebebiyle bu vasıtalarla ticaret yapanların kazançlarını, ziraat yapanların bütün tarım ürünlerini şanıma yemin ederim ki hepsini imha edeceğim diyor Allahu Teala. İmha edeceğim. Yemhaku, mehaka yemhaku, meha yemhu, mahvetmek manasına. Mahvedeceğim.
Şimdi düşünün, 882.900 dekar arazi, buğday ekili arazi mahvolmuştur. Kim bilir ne biçim faizli krediler üzerine bu tarımı tesis etmişlerdi. Kim bilir, kim bilir? Niye kendimize kusur aramıyoruz? Adam oturmuş Seyhan ve Ceyhan nehrine kızıyor. Efendim Seyhan nehri olmasaydı vay ahmak adam. Efendim Seyhan barajı olmasaydı o işi hep baraja neye bağlıyor? Kendi küfrüne, kendi pisine bağlamıyor hadiseleri. Nefsini kınamıyor adam. Benim tuttuğum yol İslam'ın yolu değildir demiyor. Benim harekatım, benim gayretim, benim ticaretim, benim ziraatım Allah'ın istediği gibi olmuyor demiyor. Olamaz. Büyük bir dehşet. Vallahu la yuhibbu kulle keffarin esim. Allah inatçı kafirleri, inatçı günahkarları katiyen sevmez. Ayet. İttekullâhe. Ve zeru ma bakiye miner riba. Faiz işlemlerini hemen durdurun, terk edin. Bakın, zeru demek ütrükû, terk edin, bırakın. Faize dayanan ticaret sisteminizi bırakın. Terk edin, İslam'a dönün. Elinizi ayağınızı bağlayan mı var? Faizli muameleleri terk edin, bırakın. Ve zeru ma bakiye miner riba. Bırakın. Emir. İn kuntum müminin. Eğer kalbinizde zerre kadar Allah'a iman varsa faiz alamazsınız, veremezsiniz Kur'an-ı Kerim. İn kuntum müminin kaydı var. Eğer müminseniz tabii. Eğer Müslümansanız. Ne müthiş ayet. Şimdi ceza ve tehdit geliyor. Bakın Allah aşkına dikkat ediniz. Tehdit. Allah'ın tehdidi, korkutması ve korkunç bir haberi. Fe in lem tef'alu. Fe in lem tef'alu. Yani bu faizli işlemleri, faizli muameleleri, faizli harekatı, ticareti, ziraatı eğer bırakmaz iseniz, Allahu Ekber. Fe in lem tef'alu, eğer faizi bırakmazsanız, bu işi terk etmezseniz, bırakmazsanız ne olacak, ne var, ne var? Fe'zenû biharbin minallahi ve rasûlih. Bilin ki Allah ve Resulullah size harp açmıştır. Allah size harp açıyor. Canım Allah adama harp açar mı ya? Öyle şey yok. Bu ne saçma sapan şeyler. Haşa. Allah harp açar mı? Allah nerede? Allah var mı? Bir sürü korkunç felaketler var başımızda. Allah harp açar mı? Peki şu bankaların kapısında silahlı Mehmetçik niye bekliyor? Demek sizin bankalarınıza harp açan birisi var da oraya Mehmetçiği onun için diktin sen. Bak harp açılmış sana, görüyor musun? Ayetin ispatını görüyor musun? Sizin bankalarınıza, bankalardaki faizli mevduatınıza, mevzuatınıza, paranıza, kasanıza Allah anarşistler vasıtasıyla harbını açmıştır da siz farkında değilsiniz. Hey gidi gafiller!
فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَ Ne demek bu ayet? Allah kesinlikle doğru söyler Allahu Teala. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizami kelamullah. Bütün sistemlerin, nizamların, yönetimlerin en üstünü, en güzeli Kur'an'a dayanan İslam nizamıdır diyor Allah. Önleyin bakalım harbı. Allah harp açmıştır. Eğitim sistemlerinizde Allah inkar ediliyorsa, ticari mevzuatlarınızda faiz, faiz, faiz varsa, sizin okullarınıza harp açarım. Canım okullarımıza niye Allah harp açsın? Okullarınıza, mekteplere, üniversitelere harp açılmadı da üniversitenin kapısında bir sürü asker, Mehmetçik, polis niye bekliyor? Sizin eğitim sisteminize harp açılmıştır Allah tarafından. Anlamıyor musunuz ya? Gerçekleri söylüyoruz biz. İtirazı olan gelsin, dünyalar dolusu kitabını, kanıtlarını, eserlerini getirsin. Ben de şu Sure-i Bakare'nin şu ayetini getireyim, oturup konuşalım ya. Oturup konuşalım. Kur'an'la konuşalım. Ümmeti Muhammed.